Değerli Balıkçı Baba kanalı izleyenleri, kıymetli dostlarım, hepinize selamlar. Sabah suyuna geldim. Tamam, hazırlıyorum. Bu sefer biraz kıyıdan atışlar deneyeceğim. Bir limon rapalam var. Neredeyim? Hemen meramızı da paylaşalım. Denizciler kıyı şeridindeyim. Şöyle alanı bilenler görürler. Hemen şurası E doksan bir karayolu. Şurası Denizciler Balıkçı Barınağı. Böyle döndüğümde de görürsünüz. Şurada da hemen her zaman avlandığım kaya var. Buradan atışlarımı yapacağım. Ya Allah. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Bugün L R F takımımla avlanıyorum. Sadece L R F'yi getirdim. Hedefim de ilk başta onun için kıyıya geldim. Levrek çalışmak istiyorum. Nasibimizde varsa alacağız. İnşallah güzel bir paşa kandırırız. Tosun paşayı şöyle alırız arkadaşlar. Bakalım. Evet. Aldın mı? Helal sana Mehmet Ali. İstavrit değil mi? Ha, İstavrit. Kralsın sen. Helal.
İleride gene var ama bak.
Var var, oynak oluyor ara ara.
Çılgınlar geliyor.
Dalga iyi yıkayık buraları.
Buraya geliyordu. Ta şuradan atıyordum.
Aha, aldım.
Aldım. Hadi hayır.
Çıktı be. Vallahi çıktı.
Şey mi? Şey mi?
Yok, sıkı değil de balık çıktı çıktı. Tüh, güzeldi be. Evet. Ula istavrit.
Ağzı mı yırtılıyor acaba?
Yırtılıyor. Çok ince, kağıt gibi.
Belli zaten.
Yandan takılırsa rahat gelir de eğer ağzından takıldı mı bitti, hemen çıkıyor.
Gene vurdu, alamadım. Vurdu bir daha. Aldın mı? Helal sana Mehmet Ali. Mehmet Ali coştun bugün.
Sanki büyük bir şey ama.
Bu iyi Mehmet Ali bence de. Ya yandan takıldı.
Bilmiyorum parlaması.
Gördüm şurada balığı ya. Bu iyiydi ya.
Büyük ya. Ya hayret bir şey ya.
Kaçan balık büyük olur. Hadi bakayım.
Bence ağzından dedi hocam.
Yok bu güzeldi ya.
İriydi.
Çünkü kamışı bayağı iyiydi. Aldı Mehmet Ali. Mehmet Ali aslansın sen be. Çek Mehmet Ali. Bu da güzel Mehmet Ali.
Sol taraf.
Olabilir. Hadi bakayım. <laughs> İşte be, uçuyor, havaya uçuyor. Oo maşallah.
Çektin mi hocam şeyi?
Vallahi çektim. E, aldım.
Videoyu aldım yani.
Son anda video batarya bitmiş ama aldım oraya kadar gelene kadar. Belki son şeyler almadı. Fotoğraf çekerken almamış olabilir. Bakacağız. Bir video çıktı ya, kafanı yorma. Bu tralin esas şöyle irileri var böyle. Çatal kuyruk kadar oluyor koca koca.
Bunun mu?
Aha aldı, aldı be işte be. Aslan aslan. Man Mehmet Ali sen bugün mübarek. O da tral.
Ha.
Dur Mehmet abi. Bu arkadaşı bugün iyi çekelim ya.
Çek hadi çek. Yaklaşlarını ayarla.
İstavrit yok, istavrit maşallah. Ya bak işte Mehmet Ali sen. Geçen son videoda arkadaşım biri dedi ki, izleyicinin biri, abi dedi balıkları hemen poşete atıyorsun dedi. Biraz balığı görek dedi.
Şöyle gezdir tabii doğru değil.
Ah, ah, gör arkadaşım bak balığı. <laughs>
Öyle Murat Hoca elinden tut gezdir bak şöyle.
Ah. Tamam hadi bakayım, tebrikler. Abi dur geçeyim sen at.
Geç.
Ya Allah.
Adama bilge poşeti ver artık.
Sana bir bilge poşeti verelim. Bekle dur.
Ya ama atma ha, değerli o poşeti. Kısmetin açılır.
Mehmet Ali bekle. Sana şöyle bir bilge poşeti verek. Balığın bol olsun. Al bakayım.
Eyvallah, teşekkür ederim abi.
Hadi bakalım. Balıklarını ona koy. Ekmek poşetine değil, bilge poşetine. <laughs>
Para poşete de koyma bak.
Aldın mı? Evet Mehmet Ali. Mehmet Ali coştun bugün be. Güzel. İstavrit.
Yok mu gene ne yok?
Aman aman. Gitti mi? Düştü mü? Yapma ya.
Abi şöyle dönsene kurban.
<laughs> Neyse.
Şöyle dönsene ya.
Kısmet değilmiş.
Evet.
Daha yaşayacakmış o.
Evet. Biraz sonra şöyle dönsen dönemedim. Hayır dostum.
Ya Mehmet Ali yeter ya Mehmet Ali ya.
Oo Mehmet Ali şu.
Haydi bakalım. Bugün sana kameramanlık yapıyoruz Mehmet Ali.
Bak böyle dön lan Mehmet Ali. Böyle arkanı dön bak.
Hemen evet düşürme. Evet güzel. Tamam hadi bakalım. Mehmet Ali bereketli olsun. Daha çok tut. Bilge poşetini doldur.
Oltası suda olan herkese rast gelsin.
O kadar.
Evet.
Balığa gelen yakalar.
Gel diye.
Evde yatar.
Mehmet emmiyi arayacaktım bak.
Arabam sor bana.
Tam arayacaktım ki sende ne oynayacak var. Elbet telefonu aldım.
Bugün senin kısmetli günün Mehmet Ali.
Bugün benim günüm.
Vallahi.
Büyükleri sizin olur inşallah abi.
Abi kısmet. Ha, yan yanayık, sen alıyorsun biz alamıyoruz.
Ee, biz boş. Üçüncü kişi tamamlıyor.
Ben seviniyorum ama yani senin balık yakalamana.
Allah razı olsun hocam. Gel buradan at hocam bir de.
Yok ya. Kısmet yani, orası burası yok yani.
Abi zaten oraya geçse buradan vururum. Senin kısmetin açık.
Balık bir böyle gidiyor bir böyle geliyor yani. Bunun şeyi yok. Senin bugün kısmetin açık. Aha geldi geldi Mehmet abi. Çabuk çabuk bak.
Yok, vibrasyon bağlı şuraya.
Dur.
Vibrasyona gelir mi?
Ya her şeye gelir ya. Aha sen
Ama limon geldi ha, severler. Anne de hacı bak şimdi bak nasıl.
dur.
Bekle.
Tam karşında senin.
Radarın önündeydi.
Ben de atıyorum o tarafa doğru azıcık.
Hep bak.
At at sen de at düz.
Ya ya. Aa ben siyah.
Şuradalar ha bak.
He?
Şurada şurada şurada. Aldım.
Aldın mı? Hadi Mehmet Ali. Helal sana Mehmet Ali.
Ya
Bu tral değil mi? Bence de iyi basıyor. Sen beni yakalayacaksın abi.
Bak bir tane de birbirinizi yakalar.
Evet tral o.
Biliyor musun?
Geç abi. Abi adam yakalıyor ya.
Aynen.
Yemi değiştirek bakalım ya. Tabancayı ne diyorsun sen, şarjör, şarjör değiştir.
Şarjör değiş. Ya da oyuncu değiştirmiyor. O da olur. Ha, hadi tut.
Mehmet Ali bugün bir yemeklik tuttum. Geliyor gene. Adama bak Mehmet abi, coştu adam ya.
Hani?
Bıraktı. Adam coştu ya. Getir bakayım. O da istavrit.
Aman ha.
Ya Mehmet Ali sen bugün coştun maşallah ya. Harikasın. Seni tebrik ediyorum sadece Mehmet Ali. Maşallah diyorum.
Teşekkür ediyorum abi.
Daha güzelleri izleyenlerimizin olsun.
İnşallah.
Bilge poşetini dolduruyorsun herhalde. Hepsinin fotoğrafını alacağız topluca.
Bilge poşetine dolduruyoruz abi. Bilge Kırtasiye'ye teşekkür ediyorum.
Tamam. <laughs> Hadi bakalım. Mehmet abi sende iş yok. Bende iş yok. Ne olacak?
Ben öyle.
Ne olacak biz böyle?
He valla. Ben öyle zevkine geliyorum ya.
Ne olacak biz böyle?
Balık tutmaya da.
Aldım. Aa, çıktı be. Arkası balık dolu ha, istavrit. Şurada şurada kayanın önünde. Atayım bakayım bir daha.
Oho, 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 bak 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 oynağa bak. Abi oynak dolu karşımız.
Tam senin karşında öyle hocam.
Gördüm.
Büyük balık var sanki abi burada.
Bana da öyle geldi. Aldım. Aa çıktı be.
Abi ağzından yakalanınca bırakıyorsun.
Abi çıktı be. Hemen atın, hemen orada oynak var daha.
Bilmiyorum.
He direkt at direkt. Nasıl çıktı ya? Kaç oldu çıkıyor.